Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Birinci dönem sınavı için kayıt işlemleri devam ediyor. Kayıt yenileme, yeni kayıt, ders seçimi işlemleri devam ediyor. yirmi iki Eylül'e kadar devam edecek. İşlemlerinizi arkadaşlar yapabilirsiniz. yirmi iki Eylül son gün. Bugün on üçü Eylül'ün ders seçimi hepsi yirmi iki Eylül'de sona erecek. Belki bir hafta kadar uzatma olabilir. Uzatma olmayacak gibi düşünerek sizler işlemlerinizi yapın. Nasıl yapılacağına dair kanalımızda videolar paylaştık. Ders seçimi videomuz var. Buradan derslerinizi videomuzu izleyerek seçebilirsiniz. Yeni kayıt işlemleri, kayıt yenileme işlemleri nasıl yapılıyor? Buradan her konuda videolar paylaştık. Videolarımızı izleyebilirsiniz. İlk kayıt işlemleri için gerekli evraklar neler? Nasıl kayıt yapacaksınız? Bunlardan bahsettik. Birinci dönem sınavı için sınava gireceğiniz yeri değiştirecekseniz, il ve ilçeyi değiştirecekseniz bunu da yirmi iki Eylül'e kadar yapmanız gerekir. Birinci dönem kayıt tarihleri içerisinde sadece bunu yapabiliyorsunuz. Birinci dönem sınavına gireceğiniz sınav merkezinizi yani il ve ilçenizi değiştirecekseniz yirmi iki Eylül'e kadar öğrenci sayfanızdan değiştirebilirsiniz. yirmi iki Eylül'den sonra değiştirmek isterseniz değiştiremiyorsunuz arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunu sadece kayıt tarihleri içerisinde yapabiliyorsunuz. Öğrenci sayfanızdan yapabilirsiniz. Öğrenci girişinden sayfanıza giriş yapın. Bilgi düzenleme kısmından yapabiliyorsunuz. Öğrenci sayfanıza girdikten sonra şuradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Sınav bölgesi, irtibat merkezi yazan yerden yapıyorsunuz. Adres değil. Adresinizi değiştirip burayı değiştirmezseniz sınav merkezinizi değiştirmiş olmuyorsunuz. Adresiniz önemli değil. Sınav bölgesi, irtibat merkezi yazan yer önemli. Sınav bölgeniz önemli. Sınav tarihinde nerede olacaksınız? Sınav tarihiniz yirmi bir yirmi iki Aralık. yirmi bir yirmi iki Aralık'ta nerede olacaksanız, hangi il ve ilçede olacaksanız sınav merkezinizi buradan şimdiden değiştirmeniz gerekir. İkamet ettiğiniz il ve ilçede sınava girecekseniz buradan herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Sınav merkezinizi değiştirecekseniz de arkadaşlar şunu tekrar söyleyelim. Adresinizi değiştirmenize gerek yok. Adresiniz neresi olduğu hiç önemli değil. Sınav bölgesi, irtibat merkezi yazan yeri değiştireceksiniz. Burası önemli. Burada neresi yazıyorsa, hangi il ve ilçe yazıyorsa oradaki il ve ilçede sınava girersiniz. O yüzden burası önemli arkadaşlar. Burayı değiştirin değiştirecekseniz. Değişiklik yapmayacaksanız herhangi bir şey zaten yapmanıza gerek yok. Bu işlemi de sadece kayıt tarihleri içerisinde yapabiliyorsunuz. Yani yirmi iki Eylül'e kadar yapabilirsiniz. Kayıt tarihleri geçtikten sonra bize yazıyorsunuz. Ben sınav merkezimi değiştireceğim, sınav bölgemi değiştireceğim, nasıl yaparım diye yazıyorsunuz. Kayıt tarihleri geçtikten sonra o kısımlar kapanıyor. Öğrenci sayfanızdaki kısımlar kapanıyor ve artık değişiklik yapamıyorsunuz. Sınava bir hafta kadar kala yedek salon işlemleri yapılıyor ama orada da belli şartları taşıyanlar sadece sınav bölgelerini değiştirebiliyorlar. Hem de bir sürü uğraşıyorsunuz. Sınava gireceğiniz ilçenin ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gidiyorsunuz vesaire, bir sürü sizi uğraştırıyor.
Şu an yaparsanız, kayıt tarihleri içerisinde yaparsanız öğrenci sayfanızdan yapabiliyorsunuz. Sadece il ve ilçe seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Okul seçemiyorsunuz. Okul seçebilir miyim diye soran arkadaşlar da oluyor. Okulları sizler belirleyemiyorsunuz. Sadece sınava gireceğiniz il ve ilçeyi belirliyorsunuz. Seçmiş olduğunuz ilçedeki herhangi bir okulda sınava giriyorsunuz. Seçmiş olduğunuz ilçedeki herhangi bir okula sınavınız çıkıyor. Bu hatırlatmamızı da yaptıktan sonra videomuzu bitirelim. Videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımızı takipte kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.